Bakalım kardeşim, belki şey yaparız ya, çekilişi direkt bakiye olarak yaparız. Bakayım başka ne alınabilir? Şöyle güzel indirimde. Yani Heroes and Generals oynamadıysanız zaten oynayın abi. Yani oynamadıysanız mutlaka oynayın bu oyunu. Sea of Thieves indirimde değil ama altmış bir lira güzel bir fiyat. Sea of Thieves gibi bir oyun için. Yani Sea of Thieves de tavsiye edebilirim. Rainbow düşmüş kırk liraya. Rainbow güzel olabilir. Rainbow ama Rainbow da biraz pay to win'e dönmüş diyorlar. Forest için on altı lira kesinlikle verilebilir bir oyun. Ya kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlarınız varsa arkadaşlarımla birlikte oynarım abi ben diyorsanız kesinlikle Forest'ı tavsiye ederim. Witcher zaten yani öve öve bitiremediğimiz bir oyundur Witcher üç. Ee, Witcher'ı kesinlikle tavsiye ederim. Yani Satisfactory yani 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 yani. Yani güzel bir oyun ama bu paraya değer mi? Çok da bir indirimde değil. Frostpunk abi, gördüğüm hayatımda gördüğüm en güzel hayatta kalma survival oyunlarından birisi. Frostpunk gerçekten yani ölümüne tavsiye ederim Frostpunk'ı. Bu kadar diyorum size. Ki ben normalde hani böyle çok ulan ölümüne tavsiye ederim diyeceğim oyunlara şey değilimdir. Yani yakın değilimdir. Çok yoktur öyle oyunlar ama Frostpunk'ı kesinlikle tavsiye ederim. Frostpunk efsane bir oyundur. Yani Hellblade güzel bir oyun diye duydum. Ben oynamadım gençler. O yüzden tavsiyenin tavsiyesi olacak biraz. İndirimi de gayet güzel. Deneyebilirsiniz aslında bunda. Öne çıkanlara bakalım hadi. Yani bu tarz Adobe Flash Player oyunlarına ben bu kadar para verme tarzı taraftarı değilim. Mafia Definitive Edition. Bunun için bir YouTube videosu yapalım mı ya? Ya da yayında mı oynayalım, YouTube'a mı atalım gençler, ne dersiniz? Serisini böyle komple paketini alacağım. E, paketi yayında mı oynayalım yoksa YouTube'a mı atalım? Eğer derseniz ki yok abi yayında oyna yayında oynayalım. Yayında biz de hani bir şeylere karışalım. E, beraber muhabbetle sohbetle oynayalım derseniz yayında oynarım. E, eğer derseniz ki yok abi YouTube'da yapalım, seri olsun. YouTube serisi olarak tek başıma oynayıp bir yandan kayda alırım. Abdullah'ım anlaştık, bir YouTube yapalım ona. Bakıyorum başka da buralarda zaten Mortal Kombat on bir, zaten Mortal Kombat artık seri biliyorsunuz yani. Beyond, aa bak güzel oyundur. Bir YouTube'unu bunun da yapayım. Detroit, Detroit de güzel oyundur ki bence yüz yirmi yedi liraya da değer mi? Ya biraz fazla ama değebilir. Yayında kaydedip YouTube'a at kanka. Buradan yavaş kazanıyorsun zaten, haliyle iyi olur senin adına. Yok ya, yayında oynamam ya. Yayında bu tarz hikayeli oyunlar başarılı değil. Ya sizi de sıkmam. Özellikle de katılımınızın olmadığı oyunları. Mesela hani Beyond olur. Detroit, Detroit'e gerçi katılımınız olur ama ya da Journey mesela, Journey'i de çok severim. Bunu da bir YouTube serisi haline getirebiliriz. Çok kısa olur ama Bannerlord oynarım. Çünkü sizin de katılımınız var. Abi gidelim şu köyü yakalım, abi gidelim şu krallığa savaş açalım gibi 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 gibi. Hani Bannerlord'u yayında oynarım abi. Ama mesela bu tarz çizgisel ve hikaye odaklı oyunları e, yayında oynama taraftarı değilim. Çünkü neden? YouTube'dan izlerseniz hem bir seri şeklinde istediğiniz zaman geçersiniz, istediğiniz zaman izlersiniz vesaire vesaire. Boş olduğunuz her zaman izleyebilirsiniz. G T A dört Bence G T A dört oynamayanlar için oynanabilecek bir fırsat. Uno düşmüş. Uno yani eğer böyle arkadaşlarınızla şu karantina döneminde oynamak istiyorsanız. Ya P U B G düşmüş. P U B G hayranı bir insan değilim abi. P U B G oynamıyorum ama Rocket League oynayabilirsin abi aslında yayında. Olabilir Rocket League belki. Sonra bakalım Titanfall. Titanfall çok güzel indirimde ve gerçekten çok güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Overcooked yine arkadaşlarla oynanabilecek çok oyunculu bir aksiyon. Böyle aksiyon değil aslında ama aksiyonun da içinde bulunduğu bir oyun. Los Angeles Noire hala oynamadıysanız oynayabileceğiniz güzel, düşük bütçeli ve çok da sistem istemeyen, güzel de hikayesi olan çizgisel oyunlardan birisi. Civilization bunu zaten bedava vermişti Epic. Odyssey, ben o Assassin's Creed serisi sevmiyorum ama Assassin's Creed serisi sevenler için güzel bir indirim var Odyssey'in. BioShock. BioShock zaten bildiğiniz üzere hani F P S oyunu, güzel bir F P S oyunu. Eğer oynamayı düşünürseniz hikayesi açısından da güzel bir oyundur. Doom bence bu parayı hak eden bir oyun değil. Sniper Elite'in bir ara tüm serisi çok daha ucuzdu. Tavsiye eder miyim bilmiyorum. Battlefield bir gerçekten güzel bir indirimde. Çok da güzel. Osmanlı'nın da olduğu, yanlış hatırlamıyorsam Osmanlı vardı burada. YouTube için çeksene abi video yaz indirimleri. Çekeriz Halit abi. Bu atayım oğlum. Bu bölümü yayından kırpayım, YouTube'a atayım. İnsanlar da izlesinler. Hem gelsinler yayında bu tarz değişik bilgilendirici içerikler de çekiyoruz. Yalnız şu Battlefield birin Osmanlı temasında olup olmadığını çözemedim. O konuda bana bir şey yapın. Left four Dead iki. Abi kesinlikle bir dönemin hem zombi olabildiğiniz hem insan olabildiğiniz, arkadaşlarınızla karşılıklı böyle bam güm çarpışabildiğiniz, grafikleri her ne kadar çok iyi olmasa da gerçekten bir dönemin öncüsü olan bir, yani co-op tarzında öncü olan bir oyundur. Tavsiye ederim bunu da. Left four Dead'i alalım ya gençler, chat. Left four Dead alalım da oynayalım beraber. Bir kısım zombiye geçer, bir kısım insanlara geçer falan. Çarpışırız, güzel olur. Bir dönem internet kafede ne oynardık be. Left four Dead var ya, ne oynardık be internet kafelerde. Ben çok küçüktüm oyun çıktığında. Yani çok da küçük değildim ama küçüktüm. Party Panic. Yani bu da şöyle e, böyle on on beş yaş aralığı, daha çok on on beş yaş aralığının tercih ettiği gerçekten eğlenceli. Yani ben gerçekten eğleniyorum oynarken mesela. Oyunların telaffuzunu düzgün oku. Vallahi kardeşim bizde oyunların telaffuzu ancak bu kadar. Doğrusunu bilen varsa alta liste, yorumlara liste halinde yazsın. Daha ne yapayım ben? <laughs> Size burada bu kadar, daha bir de bunların ismini düzgün mü okumaya çalışayım? <laughs> Sonra Raft, yani Raft da yine indirimde ama çok bir indirimde değil. yüzde otuz kadar bir indirimde. Raft'ı da bilmiyorum, mutlaka bir kitlesi vardır. Onun yerine Rust'ı tavsiye edebilirim. Yine hayatta kalma oyunlarından. Sims dört güzel bir simülasyon ve güzel bir oyun ve güzel de bir indirimi var. Aa, Counter Strike Source indirime girmiş. Bende olmasaydı alırdım meselası. Ya Far Cry beşin indiriminden bahsetmiştik. Far Cry beş gerçekten çok güzel bir indirime girmiş. Far Cry serisine. Ya Far Cry üçü oynadım. Dinamiklerini çok beğendim. Çok sevdim. Far Cry üçün o getirdiği yenilikleri çok beğendim derseniz Far Cry beşi de tavsiye ederim. Ve Far Cry üç ile biraz daha entegre bir oyun. Pacify'dan zaten bahsettik yine. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz gerilim korku oyunlarından birisi. Dishonored.
Dishonored. Bak çok güzel oyundur. Güzel de bir indirimi var. Tavsiye ederim. Euro Truck Simulator zaten bayağı indirimde. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Ben de sepetime ekleyeceğim onu. Metro Exodus. Exodus gerçekten devrimsel nitelikte bir oyun. Güzel de bir oyun. Güzel de bir indirimi var. Bunu da tavsiye edebilirim. Elder Scrolls zaten bu seriyi oynamışsınızdır. Max Payne zaten oynamayan yoktur diye düşünüyorum. Sekiro çok zor bir oyundur. Fiyatı da gerçekten biraz uçuk. Ama Sekiro'nun hikayesi yani biraz daha Dark Souls mantığıyla yapılmış bir oyun. Zaten yapımcıları aynıydı yanlış bilmiyorsam. Yanlışım varsa düzeltin. Ama Sekiro da gerçekten güzel bir oyundur. Tavsiye ederim gençler. Tomb Raider zaten seri olarak komple. Skyrim aynı şekilde seri olarak komple tavsiye edeceğim oyunlardan birisi. Güzel oyundur. Bunu da tavsiye ederim. Güzel vakit geçirirsiniz. Ya bir on dakika daha oynayayım deyip de bir saatinizi daha gömdüğünüz oyunlardan birisidir. Papers, Please'i ben alayım da yayınlarda oynayalım onu. Bazı oyunlar var. İsmi çok tanıdık ama oynamadığım için tavsiye edemeyeceğim. Bilmiyorum çünkü oyunların içeriklerini. Yani değer ya da değmez diyemeyeceğim o fiyata. Destiny'de Twitch Prime'da güzel şeyler var. Twitch Prime'dan hem bizim kanala abone olup hem de Twitch Prime alıp Destiny'de güzel şeylere sahip olabilirsiniz eğer o tarz oyunu seviyorsanız. Outlast iki zaten çok güzel bir indirimde, tavsiyemdir yine. Cities Skylines, eğer böyle şehir kurmayı seviyorsanız gençler, böyle şehir kurma simülasyon oyunlarını seviyorsanız bu da tavsiye edebileceğim, güzel diyebileceğim oyunlardan bir tanesidir. Europa Universalis yine simülasyon oyunlarını seviyorsanız, taktik oyunlarını seviyorsanız, siyaseti, diplomasiyi, tarihi seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Hollow Knight gerçekten yani iki D olarak oynayabileceğiniz hem hikayesi hem zorluğu açısından, yani zor değil ama zor bir oyundur. Güzel tatlı bir zorluğu vardır yani. Güzel bir oyundur Hollow Knight. Kesinlikle tavsiye ederim Hollow Knight'ı da. Need for Speed Most Wanted zaten yani arşül alemdir yani. Allahu kebirdir Need for Speed Most Wanted. Tabii ki de tavsiyemdir. Wolfenstein The New Order. Bu da yani Wolfenstein'in tüm oyunları, hatta gidin Wolfenstein'ın ilk oyunundan, o sekiz bit <laughs> olan o Atari salonlarında oynadığımız oyunundan tutun bu oyuna kadar. The New Order'dı yanlış hatırlamıyorsam en son çıkan oyunu. Yok, New Order'dan sonra çıktı mı ya chat? Ee, bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda ama en son oyununa kadar tavsiyemdir Wolfenstein. Ben oynadım ama hatırlamıyorum. New Order'ı oynadığımı çok iyi hatırlıyorum. Ama hangisiydi son oyunu onu hatırlamıyorum. Tom Clancy Ghost Recon Wildlands güzel oyundur. Co-op girebiliyor mu? Breakpoint'te mi co-op girebiliyordunuz? Wildlands'te co-op var mı bilmiyorum ama güzel oyundur bu da. Breakpoint'i ki biz yayınlarda ara ara oynuyoruz. Portal iki zaten bir dönemin efsane oyunlarındandır. iki bin on bir senesinde çıktı. Bayağı bir ses getirdi. Tavsiye ederim. Güzel de bir indirimi var hala oynamadıysanız. And The New Colossus. The New Colossus en son çıkan değil mi? The New Colossus ya çok güzel indirimde Wolfenstein'lar ya. Çok güzel indirimde Wolfenstein.
Wolfenstein'lar. Ben o dönem alamamıştım. İlk çıktığı dönemlerde bu hiç, yani hiçbir zaman Wolfenstein'ı ilk çıktığı an almamıştım sanırım. Hep bir arkadaşlarımdan ya kardeş şu Wolfenstein'ı bir versene birader falan tarzıydı. Ama şimdi geri dönüp tekrar oynayabilirim bu oyunları da. O yüzden satın alabilirim bir Wolfenstein serisi. Seri şeklinde satılıyor mu bilmiyorum ama. Ya Half-Life'lar zaten bahsetmeme bile gerek yok. Para değil yani. Hani üç lira yetmiş kuruşa Half-Life iki alıyorsun ki Half-Life iki ya F P S oyunculuğunun, F P S'in şahıdır yani. Hani kesinlikle alın. Kesinlikle alın. Yani oynamayacaksanız alın, kütüphanenizde dursun. Half-Life'tan altmış bin dolar gelsin hesabıma falan. <laughs> Bakıyorum başka başka başka. Sanırım kendini tekrarlamaya başladı oyunlar. Evet, şöyle bakıyorum, kendini tekrarlamaya başladı. Evet, başka da Aa, Life is Strange. Aa, ücretsize düşmüş. Aa bak bunu alalım, bunu alın, bunu alın, bunu alın. Sherlock Holmes, yani Sherlock Holmes oyunlarının tamamı her ne kadar güzel olmasa da bazı oyunları güzel. Bunu bilmiyorum ama bu güzel mi bilmiyorum gençler, ama Sherlock Holmes sevenleri varsa ki mutlaka hayranları, serinin hayranları vardır. Güzel bir indirimi var. Onu da tavsiye ederim diyerek tavsiyelerimi burada sonlandırıyorum. YouTube için görüşürüz. Chat YouTube'u uğurlayalım. YouTube için görüşürüz gençler. Kendinize çok iyi bakın. Yayınlara devam ediyoruz. Hoşçakalın.